Okay, she gone every single night. And I don't like
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar nasıl diyeyim? Bugün sizlerle birlikte Critical Ops videosu çekiyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan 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 hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şu an arkadaşlar bu alıştırma modu. Alıştırma girdim öylesine. Şey girmedim hiç. Allah çok güzel oldu. Şu an video hiç kasmıyordur bildiğim kadarıyla. Çünkü ayar yaptım arkadaşlar. Artık videolarıma güzel bir şekilde devam edeceğim. Allah'ım golsüz olmuşum Allah'ım. Evet arkadaşlar. Ve bugün arkadaşlar ben kutu açmıştım arkadaşlar. Ve bu AK deseni çıktı arkadaşlar. Normalde beyazı vardı bende. Hiç mi sevmedim. Çünkü sevmiyorum. Ne olur vurma, ne olur vurma. Evet arkadaşlar, sesi biraz kıstım ben. Ama sessiz biraz değişik oluyor ama olsun. Hem videoya ses gitmesin diye yapıyorum arkadaşlar. Çünkü sesim geleceği için böyle bir video işte. Arkadaşlar sırf size video atabilmek için ben arkadaşlar kasma, yani bu oyunda video çekerken kasma sorunu normalde bende kasmıyor zaten ama video çekerken acayip kasıyor arkadaşlar. Onun için arkadaşlar çözüm arıyorum. Bakın şu an mesela oyunun biraz kastı. Biraz duvara bakalım. Duvara baktığımda 37 FPS alıyorum. Böyle işte. Değişik değişik hesabım var işte arkadaşlar. Bu hesabı kaybetmekten çok korkuyorum ama ya. Bu hesabı inşallah kaybetmem. Mermi bitmiş, şunu alalım.
En sevdiğim pompalı. Şakam yok, çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ya hak. Tada. Arkadaşlar izliyor musunuz? Pat. Ama da biz yine de AK alalım çünkü başka bir şey olmasın. En sevdiğim de sniper diyebilirim. Ya abi bu ne ya? Yemin ederim çok değişiksiniz abi. Alıştırma modu da arkadaşlar bayağı uzun sürüyormuş. Biz isterseniz maça değil de biz alıştırma modunda birazcık oynayalım. Hatta bu video alıştırma modunda başlasın. Nasıl diyeyim? Alıştırma modunda yani oynayalım. Yani hiç normal maç girmeyelim. Bir dahaki videoda da normal maç gireceğiz arkadaşlar. Ne yapıyorsun ne orada? Abi vurma abi. Abi gözünün yağını yiyeyim abi. Abi. Mermi değiştir, mermi değiştir. Şu an arkadaşlar video çekerken sağ üstte bakıp görebilirsiniz kaç FPS aldığımı. Mermi bitecek abi, pompalı al var ya. Uf. Lan ne yapıyorsun? Umarım bunda taarruz vardır. Oo, bir de bunda bu mu var? Abi yapma be. Abi. Ver bari şunu ver. Ya da yok, bunu ver. Vurma vurma. Ay kastı bir an. Şurası silah cenneti gibi oldu yemin ediyorum. Bakar mısın?
Gelin abi, gelin gelin gelin. Hop, MPX alalım. Baba silah cenneti aga buralar. Silah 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 silah. Gel agam, gel abim, gel abim. Silah satıyorum 5 kuruşa, 5 kuruş. Mis gibi mis gibi baba. Nasıl oldum lan? 9'da 4 gidiyoruz arkadaşlar. Biz sniper'ımız yok mu be? Bir sniper'ı desen çıkartamadım kaldı arkadaşlar. Kaç olmuş? 6 dakika olmuş. Arkadaşlar saat şu an bakarsam saat 9 arkadaşlar. Böyle. Abi sniper çok kötü yapmışlar ya yeni sürümde. Böyle vurunca böyle eğimim yukarı falan kayıyor. Değişik değişik şeyler yaşıyorum. Sen bir git bakayım. Abo! Oley! Ay. Oh. Lan silah. Sen bir öl bakalım. Abim yapmayın abim. Abim. Oh tamam. Korktum ya. Nasıl saldırmadır abicim o? Bot modsunuz abicim siz. Botsunuz. Bot mod ne? Botsunuz bildiğin ya. Azıcık sevgi, azıcık şey, ne onun adı, adını bilmiyorum onun. M4 spreyim çok güzeldir arkadaşlar. Hiç sekmiyor silah. Şaka mı? Gerçekten sekmiyor. Çok güzel. Critical Ops oynayanlardan kim kaldı be? Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.